Kütahya Valisi Ali Çelik, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla basın mensuplarıyla bir araya geldi. Basın mensuplarının talep ve önerilerinin konuşulduğu toplantıya Basın İlan Kurumu Eskişehir Şube Müdürü Arda Aşkın ve şube personeli Ulaş Fırat Çelik de katıldı. Gazetecilere tek tek hoş geldiniz diyerek günlerini kutlayan Vali Çelik yaptığı konuşmada basın yayın hayatında yaşanan sıkıntılara değindi.
İnternet ortamı, sosyal medya mecraları, yazılı basın, yani baskı basın, basılı bir yazılı gazete olarak tabir ettiğimiz şeylerin kendi hayatlarını idame ettirecek süreç kendiliğinden ortadan kalkmaya başladı. Bunun hızla işte internet mecralarına, sosyal medya mecralarına doğru kaydığını görmekteyiz. Onun için o dönüşümü sağlayabilecek yasal altyapıyı da hızlı bir şekilde oluşturmak gerekiyor. Yani gerekiyorsa hani bu internet medya ya da sosyal medya platformlarındaki süreçler, ilanlar ya da onların da bir şekilde denetlenebilir hale gelmesi gerekiyor.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum diyen Vali Çelik şunları kaydetti.
Bir ortak noktada değişen dünyanın getirdiği zorlukları da hepimiz yaşıyorsunuz. Hep beraber yaşıyoruz. Bunların dönüşmesi için, çözülmesi için de biraz önce Ahmet abinin ettiği farkındalık gibi bu bilinci hepimiz taşıyacağız. Sorunları kendi yapabildiklerimizi kendi ajandamızda, başkalarının yapmaları gerekenleri de onlara bıkmadan, usanmadan tekraren tekraren hatırlatmak gerekiyor.
Basın İlan Kurumu Eskişehir Şube Müdürü Arda Aşkın ise gelen soruları cevapladı.
Basın İlan Kurumu 195 sayılı kanunla teşkil olunmuş bir kurum. Dolayısıyla bizler bunu tedbir ediyor. Yani yürütmekle mükellefiz. Bununla ilgili kararlar Genel Müdürlük'te, Genel Kurul nezdinde alınıyor. Genel Müdürü de aşan bir durum. Dolayısıyla ben başvurunuzu desteklerim. İletişim Başkanlığı'na da yazılı veya hani gidip ulaşabilirseniz çok memnun olurum.